Evet, yeni Papa bütün dünyaya hayırlı olsun. Fransız, Frances Prebis, yani namı değer Faruk Parsehyan, Pars. Ataları Kayseri'den gitmiş Amerika'ya. Orada dini eğitimini almış. Daha sonra Vatikan. Bugün de Papa oldu. Evet, benim de anne tarafımdan, annemin dayısı tarafından akrabamız. Hayırlı olsun dünyamıza. Efendim, Kayseri'de çok Ermeni köyü var, Ermeni kilisesi var. Ermeni Katolikler var. Anadolu'da çok Katolik Ermeni köyleri var. Mesela Sivas'ta Pıtırnik diye bir köy var. Pıtırnik'i bilir misiniz bilmiyorum. Sivaslar bilirler belki. Orası Katolik köydür. Oradan dünyaca meşhur iki isim çıkmıştır. Bir tanesi Taniel Varujan, diğeri de Mıhitar Abbahayr. Mıhitar Abbahayr çok büyük bir eğitimci, rahiptir. O da Vatikan mensubudur. Kendisinin kurmuş olduğu bir manastır vardır. Mıhtaryan Mektebi manastırları vardır. İstanbul'da vardır o manastırdan bir tane okulu vardır. Viyana'da var. Vatikan'da Degli Armeni San Lazar adası var. Mesela o da oranındır. Dünyanın her yerinde bir Mıhtaryan ekolü vardır. Anadolu'da böyle Katolik köyleri var. Ankara Ermenileri Katoliktir. İstanbul Ermenileri birbirinin Katoliktir. Mersin'de vardır Katolik Ermenileri. Adana'da vardır Katolik Ermenileri. Elazığ, Harput'ta vardır Katolik Ermenileri. O yüzden yeni Papa bütün aleme hayırlı olsun. Hoş geldin dünyamıza Faruk Parsehyan. Yani namı değer Fransız Previs. İsalili birader diğer. Mesela bunlar Rumlar mesela. Burada Kayseri'deki Rumlar. Rame Veledi İo, Mihaşa Veledi Senik, Derişide Veledi Şabun, Kirkos. Mesela Kirkos, Kirkor. Mesela Derkariye'yi Tuz Hisarı. Çobani Veledi Simave, Mihaşane Veledi Mücerret, Agop Veledi. Bak bunlar da Ermeniler mesela. Bak bunlar Ermeniler. Hep Kayseri'deki Ermeniler. Ermeni tarihi. Biliyorsunuz Kayseri'nin çok böyle önemli isimleri var. Mesela Elia Kazan, Rum asıllı bir Kayserili, işte e, Amerika'da ünlü bir aktör. Kendi köklerimi araştırıyorum. Kendi köklerime ulaşmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz malum bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz on beş yıllar arasında e, Anadolu'da yaşanan bir tehcir olayı var ve bu tehcirde de bir, bir dolu Ermeni e, Bir şekilde bu topraklardan göç etti veya işte kayboldu, yok oldu vesaire. Bizim de atalarımızın, yani benim anne tarafım Kayseri Everek, baba tarafım Sivas Gemerek. Dolayısıyla e, anne tarafından e, benim büyük anneannemin, yani annemin anneannesinin kardeşi işte Setrak Parsehyan, o dönemde onlar da Arjantin'e göç ediyorlar. Sonra işte duyuyoruz onun çocukları daha sonra Dominik'e geçiyorlar. Dominik'ten de Amerika'da, ama sonra öğreniyoruz ki işte Vartevar, yani Faruk, benim Faruk Parsehyan dediğim, Faruk Pars dediğim aslında şu anki Papa, e, benim benim bana gelen bilgiler doğrultusunda Vartevar e, Parsehyan, ama biz tabii ben onu tabii şey yaparken Faruk diye paylaştım. Ee, onun işte din adamı olduğunu, işte Katolik mezhebine mensup olduğunu, işte Vatikan'da kardinalliğe kadar yükseldiğini öğreniyoruz. Ama tabii bu teyit edemiyoruz. Gidip görüşmedik bugüne kadar, hiç buluşmadık. Ve ben de bu bilgiler doğrultusunda köklerinin Kayseri'ye ait olan bir papa olduğunu, soyacına baktığınız zaman işte Setrak'ın çocuğu, Setrak Parsehyan'ın çocuğunun torununun torunu, bir de bu şey olanlar, ruhani olanlar genelde isimlerini değiştiriyorlar veya işte buradan göç edenler, mesela Kayseri'de bir Asadur Sarafyan var mesela, Oscar Bunker Amerika'da dünyanın en çok patent olan bir Ermenisi ama Oscar Bunker ismini kullanıyor. O da ismini ve kimliğini işte babadan sonra değiştirerek e, Vatikan'da kardinalliğe başlıyor. Ve biz de bu varsayımdan yola çıkarak Papa'nın e, akrabamız olduğunu, Kayserili, Everekli olduğunu kanaatine vardık. Ben şimdi kendisine bir mektup yazacağım. Aile ağacımızı e, teyit eden, e, hatta ziyarete gidip kendisiyle tanışmayı da e, istiyorum. E, gelen cevaba göre. Tabii bu sonuçta bir şey bir konu, e, uluslararası bir konu. Nasıl bir cevap gelir, ne cevap gelir? Tabii onu ben bilemiyorum ama en azından bir e, ülkenin işte Dışişleri Bakanlığı'yla e, temasa geçip, işte buradaki Vatikan konsolosluğuyla, büyükelçiyle temasa geçip bu konuyla ilgili bir çalışma yapmak istiyor. İşte, e, Vartevar Parsehyan, yani şu anki Papa ise hakikaten bu Türkiye için çok önemli, çok gurur verici bir şey. O yüzden ben e, de tarihimi araştırıyorum, geçmişimi araştırıyorum. En azından yazılan tarihi değil, yaşanan tarihi anlatmak istiyorum gelecek nesillere. Ve bu yüzden de yola çıktım. Baktım ki hakikaten bizim Papa'yla bir şeyimiz var, bir aile bağlarımız var. Bunu da e, sevinçle duyurdum sosyal medyamda. Bayağı da bir iletişim aldı. Şimdi benim görevim bundan sonra bir mektup yazıp hem kendisini tebrik etmek hem de köklerinin Anadolu'ya ait olduğu, Kayseri'nin mahsulü olduğunu belirtmek istiyorum. Belki gelecek olan cevaba göre de geliriz, getiririz Kayseri'mize.
Papamızı orada bir dua ettiririz. Yani bir şey değiştirmez. Sonuçta bir, bu çünkü dolayısıyla e, biliyorsunuz Osmanlı arşivlerine çok fazla uğraşamıyorsunuz, bakamıyorsunuz. Yani bizde patrikhane kayıtları var ama onlar da ne kadar sağlıklı bilemiyorsunuz. Dolayısıyla tabii ki yanılabilirim de, bu normaldir. Ama ben benim araştırdığım, bulduğum köklere göre buraya kadar çıktım. Ama yanlışsa da yapacak bir şey yok. Sonuçta Papa e, da bir e, çok büyük bir e, dini liderdir. Saygı duymamak lazım. E, fikrimin yanlış olduğunu da kabul eder. E, yine ben tekrar araştırmalara devam ederim. E, arkadaşlarım var, çalışma arkadaşlarım var. Onlardan destek alıyorum bu konuda. Her şey hoşgörüye dayalıdır. Ama ben böyle olduğu kanaatindeyim. O yüzden de e, dediğim gibi başta e, bir mektupla Sayın e, Papa'ya tebrik ederek kendisini e, köklerinin Kayseri'de olduğunu, işte hazırlayacağım bir aile ağacında kendisine yollayarak orada ifade edeceğim. Ee, herhangi bir şey olmadı. Ama ben zaten Kayseri tarihini araştırıyorum. Bakın mesela burada bin beş yüz yılı, bin dört yüz seksen dört yılı, bin beş yüz yılı ve bin beş yüz yetmiş yılına da ait tapu tarih defterleri var. Burada baktığınız zaman Kayseri'de yaşayan Rumların ve Ermenilerin bütün kayıtları var. Burada hepsini buradan görebiliyoruz, araştırıyoruz. Ben Osmanlıca da e, öğrendim üniversite okuduğum için. E, Osmanlı arşiv, yani Osmanlıca e, terimleri çözebiliyorum. O yüzden biraz daha bazı işler kolay olabiliyor ama şu anda herhangi bir kimse beni aramadı. Ararsa da tabii oturur, buluşur, şey yaparız, konuşuruz. E tabii bazıları mesela bu adam deli diyorlar. <laughs> Yani doğru bildiğimi yapıyorum, araştırmalarımı yapıyorum. Kim ederse desin ben doğru bildiğimi yapayım ama yanlış ama doğru. İşin sonunda doğru olduğu zaman alkışlarım, yanlışsa da çıkar anlatırım, özür dilerim. Yanlış olduğu için tekrar araştırmaya devam ederim. Mesela Sivas bakın, bin sekiz yüz yetmiş yedi Sivas. Bu Osman Atalan'ın kitabı. Arsen Yarman abimizin hazırladığı çok önemli bir çalışmadır bu. Bütün oradaki Sivas'taki Ermenileri, Ermeni yerleşimini anlatır mesela. Çemişgezek, Çapakçur, Erzincan, Hizan, Civan bölgeleri yapılan çalışmaları mesela çok güzel. Yani Ermenistanlı değiliz. Biz bu toprakların çocuklarıyız. Biz Anadolu çocuğuyuz. Anadolu'nun mahsulüyüz. Bakın burada ne güzel bin sekiz yüz yetmiş sekiz Palu Harput mesela. Sevgili Arsen Yarman abimizin yapmış olduğu bir çalışma.